Efendim Güney.
Alo Songül. Ne yapıyormuş bakayım benim biricik karım?
Güneşleniyorum. Allah Allah, ne yapayım, çalışıyorum. Hızlı söyle, mesajda telefonla konuşmak yasak.
İyi tamam, fazla vaktini almayayım o zaman aşkım. Ya annemlerde otururken Araslar geldi de.
Aras kim?
Ya ben de tanıyormuşsun gibi konuşuyorum. Aşkım Aras'la Evren benim çocukluk arkadaşım. Epeydir görüşmüyorduk. Biraz onlarla vakit geçireceğim. Sorun olmaz değil mi?
Yok canım, ne sorun olacak?
Songül.
Güney kapatmam gerekiyor. Ustabaşı sesleniyor. Akşam evde görüşürüz, tamam mı? Hadi iyi eğlenceler.
Alo.
Ne o, karından izin mi alıyorsun?
Ne izin alacağım oğlum? Haber verdim.
Tabii tabii.
Yakında sizin de başınıza gelir, ben de size gülerim.
Herkes üçüncü partiye geçti, sen hala elindekileri bitiremedin. Acele et biraz.
Tamam usta.
Seri ol biraz kızım, kaplumbağa gibi yavaşsın. İşimiz var seninle.
Tamam.
Emzir, uyut, gazını çıkar, kusmunu temizle. Ondan sonra bakkala yollayınca bana ne desin? Yemin ediyorum bu anaların kaderi bu ha.
Ama çok önemli bir şey söyleyeceğim demiş. Kim bilir Halim yani. Vallahi kendine gelince sorarız.
Niye zebani gibi oturuyorsunuz siz?
Kendine de gelir mi ki ya?
Yatarız şimdi.
Bir de o var tabii.
Uyandırsana şunu, dürt, dürt, dürt.
Belki de hafızayı kaybeder. Bak o daha iyi. Anlamadım.
Songül.
Nasıl yani?
Songül hadi kalk.
Yani işte daha iyi derken... Yani inşallah o kadarla kurtarttırırız yani.
Kız kalksana.
Ya tamam, gidiyorum yatağıma.
Ne gamsızsın sen ya. Kocam bu saate kadar yok. Merak etmiyor musun?
Güney gelmedi mi?
Yo geldi, buzdolabına koydum bozulmasın diye. Tövbe yarabbim ya. Kızım bir arasana şu adamı. Sen nasıl merak etmiyorsun anlamadım.
Sağ olun beyler ya. İyi geldi çıkmak. Uzun zamandır çıkmıyorduk.
Biz sana demiştik oğlum. Arada bir takıl bizimle sen.
Kızlar da gelecekti ama istemedi.
Gelselerdi daha çok eğlenirdik. Baksana sap gibi duruyoruz burada.
Ya yok abi karıştırmayın kızları falan. Arada böyle çıkacaksak biz bize eşlik ederim. Onun dışında ben yokum, haberiniz olsun.
Ya.
Yok mu? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yanında bir kız olabilir.
Ya ne saçmalıyorsun Zehra abla ya? Ne alakası var şimdi?
Nasıl ne alakası var? Bence bizden çok sıkılıyor yani. Kaçacak delik arıyor resmen ya. Batıyoruz biz ona.
Ya konuyu nerelere getiriyorsun farkında mısın? Bir şeyi büyütme ne olur ya. Sonuçta burası onun evi, gelecek.
Tamam öyle diyorsan öyle de. Biliyorum. Erkek. Erkek. Başıboş bırakmayacaksın bu kadar ya. Sen inan Zehra ablana.
Ya tamam sus.
Meral ne yapıyor? Nerede o?
Bana mı soruyorsun Meral'i? Meral'in kankası sensin. Ne oldu, bunların araları mı bozuldu?
Yok be, neyi aram bozulsun? Aradım da açmadı. Meşgul herhalde.
Evet. D N A testi açıklandı. Meşguldür tabii.
Ne çıktı ki?
Ya ne çıkabilir? E Meral'in Sadri Bey'in torunu olduğu kesinleşmiş işte. Güney.
Neredesin? Delirdim meraktan, öldüm. Ya insan bir haber verir geç kalacaksa. Bak hastaneleri arayacaktım ha.
Ya sen beni merak mı ettin? <laughs> Aşkım benim, gördüm aramışsın da çok kalabalıktı mekan, sonradan gördüm. Kusura bakma lütfen.
Ya merak ederim diye de mi düşünmedin? İnsan bir mesaj atar geç kalacağını.
Of Songül, lütfen annem gibi dırdır yapma aşkım, rica ediyorum lütfen ya. Ya merak edecek ne var dedim Evrenlerle birlikteyim diye.
Ya leş gibi kokuyorsun. Bu halin ne ya? İçki mi içtin?
Songül ne var halimde? Aşkım ne var? Azıcık bir şey içtim, <laughs> atarını yedim. Ne oldu sen bana küstün mü? Gel öpeyim barışalım hadi gel.
Ya içki kokuyorsun ya, yaklaşmasana.
Songül, kırk yılın başı bir arkadaşlarımla dışarı çıktım. Burnumdan getirme işte aşkım ya. Bu kadar büyüteceğini bilseydim hiç gitmezdim.
Lan ben mi büyütüyorum? İnsan bir pardon der, özür diler ya. Zeytinyağı gibi üstüne çıkıyorsun.
Pardon Songül, özür dilerim. Affet beni, oldu mu aşkım? Geçti mi sinirin?
Şşt, ne oluyor ya? Gece gece bağırıyorsunuz. Bebeği uyandırırsanız siz sallarsınız ayağınızda. Kız bu sarhoş mu olmuş?
Hadi Zehra abla sen git yat. Biz de yatacağız hadi. Ya hadi. Güney. Kalk yatağına yat hadi. Ya Güney. Yat şöyle.